Çık, izlemeden çık.
Çünkü başka yok, gittim baktım.
Rabbit atlarsan çok hızlanıyorsun.
Whee! Tamam.
Rabbit atla, pet al.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber adım yeminim bir oyun oynuyoruz.
Ben ben söylerim. Sonra.
<laughs>
Buradayım, burada. Bak buradayım.
Ben şimdi pet alayım. Pe
Pet almak için şey K K lazım, on K lazım.
on K mı? Çokmuş.
Evet, on K. En düşüğü on K.
Biz milyonu geldik.
Noob en düşüğü değil, noob en pahalısı. Neredesin sen? Az bir
Başlamış.
Ateş, sen bir göze girsene, beni bulsana.
Çekme derken?
İzleyenler de benim ne kadar hızlı olduğumu görsün.
Beni yanında istiyorsun.
Hayır, istemiyorum.
Beni yanında istiyorsun.
Göze girdin değil mi?
Video,
Senden buradaki duymak için benim bekledim seni.
video, video çekiyor, video çekiyor. Eee şimdi.
Bizim evdeyiz de. Ha Ateş, gözden girdin değil mi? Beni buldun mu?
Evet buldum.
Bak şimdi arkadaşlar, bakın şimdi hızıma. Space'e basmıyorum. Aşağıya bakın.
Bas bas.
Hayır, basmama gerek yok. Basmak bir işe yaramıyor. Aşağıya bakın. Bir de yukarıdaki yazıya bakın. Bu hala artıyor. Tek zıplayışta on beş milyon kasıyorum. Daha fazla. Bir kere yirmi beş bin milyon bayağı kastım. Bir kere yüz milyon kastım. Onunla ne yaptım?
Oha, oyunu bitirdin.
Ne?
Sınırı geçtin Akif. Akif sınırı geçtin.
Sınır yok, sınır yok.
Geçmişsin Akif.
Bu arada bu oyunda bu.
Hayır, kırmızı yere geçtin.
He, evet. Kırmızı yerden sonra tekrar sıfırdan başlıyor. Tekrar sıfırdan başlıyor. Ama onların ekstra bir e, para veriyor. Ama çok hızlı olduğum için ara sıra duvarların içinden geçiyorum. Şu yanlarda duvar var, boşluğa düşmeyelim diye. En son oynadığımda duvarın içinden geçtim. Sen hala...
Aa, titriyorsun.
Evet, titriyorum. Aynı anda aşağı düşüyorum. Aşağı değil.
Aa, öldün.
Ölmedim oğlum, hala devam ediyor.
Ha, gözükmüyorsun. Ben de kafam vücudum gözükmüyor.
Bende de <laughs> bende vücudum gözüküyor ve popomdan ışık çıkıyor.
<laughs>
Aa lan, oyun kastı, haritadan düştüm.
A ayı, ayın, ayın garip bir şey oluyor.
Lan oyundan düştüm, yine de bayağı kastım.
Tamam, ben Spectre'yi kapatayım arkadaşlar.
<laughs> Bu arada ayar e, şey Steam kısmına girip akşam modunu açabiliyorsun.
Kendimiz kasalım.
Ben Rabbit atlayacağım salak gibi.
Ben ilk seviyeyi daha geçemedim.
Ben geçtim. Hatta ben Rabbit atladım. Senin gibi yavaştan başlamak istiyorum. O kadar da yavaş değilim, hala hızlıyım. Görüşürüz.
Rabbit atarsan daha hızlı kasılıyorsun ki.
Ateş, Rabbit atladım. Ona rağmen oyunun sonuna gidiyorum hala. Oo, kırk. Oha. <laughs> Bayağı hızlıyım.
Çünkü tek tek çok kasıyorsun.
Evet. Ben oyunu dün oynadım bir de.
Rabbit attık.
Ben bu oyunu dün akşam oynadım.
Kanka sen zaten yirmi dört saat oynamışsın.
Yo oyunum dün siz...
Oğlum nasıl kastın o zaman?
Oğlum oyunda çok hızlı kasıyorsun. Birkaç kere birkaç kere atladım mı zaten para kasıyorsun. Sonra speed, sonra e, Rabbit atlıyorsun.
Ne, ben hala ilk seviyeye geçemedim.
Rabbit atlaya atlaya hızlanıyorsun.
Petler çok hızlı. Pet, petler çok iyi değil mi?
Yo, bende pet yok şu an.
Ben de şu an.
Pet tak.
Oğlum bu arada ben tek az önce rebirth atladım. Tek zıplayışta anca düştüm. Yok hala düşmedim. <laughs> Zıpladım. Neyse düşene kadar da bilezik yapayım. Bilezik satıyorum da yapıp yapıp.
Arkadaşlar sponsor.
<laughs> Sponsor aynen.
Daha ilk seviyeye geçe... Daha ikinci seviyeye geçemedim ya.
Ben hala fırlıyorum ha.
Fırlama oğlum, kıskanıyorum.
<laughs> Aa ben anca durdum. <laughs> Ben biraz seni izleyeyim.
beş bin oldum.
Ben biraz seni izleyeyim ya. Sıkalım.
Artık milyon oldu, milyon.
Aa, bu çocuk da benim gibi çok kasmış.
altı nokta on dokuz milyon.
Oğlum ya.
Seni görüyorum. Meteor gibisin.
Ben, ben daha oynamadım.
Senden daha kazanlar var bu arada.
Benden daha hayır benden daha fazla yok.
Var.
Ben dünya rekorunu kırmış gözüküyorum.
Ya öyle gözükmüyor. Ya neyse boşver.
Hı, şaka yaptım zaten abi. Ben seni buldum tam. Oğlum neden hareket etmiyorsun?
Paraları paraları alayım. Paralar lazım.
Para. Paracıklarım.
Ama onlar az kasıyor.
Hı.
Zıplayarak daha çok kasıyor.
Zıplamak daha çok evet.
Evet.
Zıpla. Zıpla.
Rabbit tap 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 tap.
Zıpla bak ağzına. Ağzını ağzına çıkarma.
Wow.
Zıplamak yarıyor ya.
Oha milyonmuş.
Ne milyonu?
Aha.
Senin para...
Aha.
Benim paramdan biraz sana atsam mı?
Hayır atma.
Oğlum bende milyon var. altı milyon var.
Oy, kırmızı yere geçtim, uçuyorum.
Oğlum sen beni görmedin mi?
Gördüm.
Ben kırmızı yeri beş kere geçtim. Aynı anda birkaç kere geçiyorum ya.
Evet. Ha, yamuldu benim karakter. Uy.
Oğlum neredesin sen? Öldün mü?
Ben e, beş bin yüz doksan bilmem ne e, stat'tayım.
Vallahi mı?
Evet. Kasayım birazcık.
Setting'den çıkayım. Ben biraz hızımı arttırayım.
Ay bunu milyonmuş ya.
Oğlum her şey milyon. A dur lan. Oğlum ben neden hızlanamadım? Her şimdi hızlandım.
Oo, oo, oo.
Ateş sen ne yapıyorsun? Ben uçtum uçtum.
Biliyorum oğlum, seninle karşılaştırmıyorum ki.
O zaman kendini karşılaştır.
Az kalsın en açık sarıya geliyordum.
Oğlum ben yarım saat böyle bekleyeceğim ha düşmem için. Çünkü düşmeyi, düşmeyi beceriyorum.
Sen kill çek.
Ha, hayır. Kill reset.
Aa öbür türlü para almıyorsun.
Yo alıyorum.
Ha.
Şaka yaptım, alamıyorsun. <laughs> Neden alasın ki?
En açık sarıya bağım diye düştüm.
Oğlum ya ben oyunun sonuna gidiyorum. Kaç kere, kaç kere rabbit atladım. beş on kere rabbit atladım ben. O yüzden bayağı hızlıyım. Ama
Oo. Artık bayağı zor Godspeed diyorum.
Şu an
<laughs> Ben hala düşmeyi bekliyorum ha. <laughs> Ya, çok hızlıyım.
Ne? En açık sarıya geçemedim. Ne oldu?
Oğlum ben en açık sarının iki katıyım. Şu an ben oyun...
İki katını geçtin sen.
Evet haklısın. Oğlum ben oyunun en hızlısıyım şu an. Ben hız... Benden hızlı biri vardı, onun da hesabını ekledim. Sırf gıcıklığına.
<laughs>
Sanki küçük geliyor.
Buradan birisine, buradan birisine Ateş, buradan birisine selam göndersem ban yer miyim ünlü birisine?
Yeşillere geçiyorum. Hayır, hayır.
Ha, belki izler.
Miss, e, Mir Smith ya be, Mir Be evet izlemez.
mister Beast de değil. Bu arada size bir önerim var. mister Beast Amerikalı ama bayağı iyi bir kanal.
Amerikalı kanka çok iyi olduğunu ifade etmiyor mu bu?
Adam zengin. F B I falan buluyor.
<laughs> Evet, e, e, F B I tutuyor. Helikopterle şey tuvalet taşıttırıyor.
Ada alıyor.
Evet. Ada oluyor, ada ada.
Helikopterle.
Adam ada alıyor.
Bir de şey.
<laughs> Şaka maka ada oluyor.
Bir de e, şey hastane aldı bir kere. Sanırım. Tabii Amerikalı.
Willy Wonka'yı aldı.
Carl, sen en sevdiğim karaktersin. Of, V I P yerine giremiyorum. Orada bir sürü altın var. yüz doksan.
Uy.
Bağırma lan, bağırma. Oğlum her şey Robux'lu. Hızımı arttırayım. Milyonum ben.
Oğlum sen daha ne alacaksın ki?
Speed alabiliyorum.
Kanka zaten o parayla. <laughs>
Ben birazdan...
Kaç milyon söyleyeyim mi şu anda?
Elif, ben birazdan uçacağım.
Söyle. Arkadaşlar Elif editör olsa editör Elif edit nereden?
Bu arada hala param bitmedi.
Editörüm ben.
Editör meditör olmaz sende.
Nedenmiş?
Cidden olmaz. Benden olur.
Edi- editör sen ne olduğunu de- biliyor musun?
Hayır.
Videolarda montaj yapan kişi.
Evet. Mesela kaç tane Marvel filmi izledin?
Oha.
Sıfır.
Sıfır.
<laughs> Yo, bir Endgame'i ailecek izlemiştik
İz
Ha doğru.
ya.
Hayır.
e, bir de Miss Marvel.
Dört tane izledim. Dört.
Miss Marvel. Miss Marvel.
Aa evet, Miss Marvel. İki oldu. Elif dört diyor.
Ben ben neredeyse hepsini izledim ya.
He doğru, Elif'le beraber ölüm.
Akif ben neredeyse hepsini izledim.
Ben izlemedim.
Holiday Special izleyin çünkü arkadaşlar çok güzel film.
Buradan Akif ile Garip Grup İşlere selam gönderiyorum. Çünkü o benim eski kanalım. <laughs> Hiç izlemesiniz daha iyi.
Zaten adın Akif belli oluyor.
Elif baksana.
Garip grup mu? Bir seride bir tanesi arkadaşını görmedik.
Oha! Akif uçuyor. Ateş.
Bi- biliyorum.
Dur, high, high skoru kırabilecek miyim? High skoru kırabiliyorum o.
Bu arada sağ dışarı çıkmak istemiyorum. Sağ dışarı çıktım.
En koyu yeşile geçtim. En koyudan bir tık daha ileri yeşile geçtim.
Biz bazen o kadar hızlı gidiyoruz ki hiç e, geçtiğimizi bile fark etmiyoruz.
Ki Elif şu an video çekiyorum biliyor musun?
Elif laptopunu al sen de gir. <laughs>
Elif'i bir ezeyim ben.
Arkadaşlar ben oyun dışına çıktım şu an. Kesinlikle çıktım. Az daha resete basıyordum. Huu. Bu arada ayarlar kısmından Hide Players'a basarsan diğer senden başka diğer insanları göremiyorsun.
Şunlardan mı olması istiyorum?
Onlar da seni göremiyor. Şaka yaptım. Öyle bir ayar yok. Ama olsaydı çok iyi. Ve ben o kadar fazla tik yiyorum ki.
Ya dur.
Ateş bu oyunda beni bulmaya çalışsana bu oyunda. Ama birazdan. Ha bir de saklambaca girek mi birazdan?
Hayır şöyle basınca.
Ama bir şey
Uy!
Ha.
diyeceğim. Ya tabletim şarjıdır, ben de sizinle oynayacağım da.
Laptopu?
Laptopum
Tablet hiç sığmıyor.
Tam maviye geçiyorum, maviye geçiyorum.
Yok.
Maviye mi geçiyorum?
Evet.
O kadar hızlı mı?
Evet.
Şaka yaptım. Ben zaten uyuduğum için bana uzun gibi geldi. Normalde çok uzun sürmedi. Bir dakikalık iş ya maviye geçmek. kırk dokuz milyon.
Önce ben tabletimi
Ben paramı arttırıp kırk dokuz, kırk dokuz milyona fazla alacağım. Oğlum ben çok hızlıyım ya. Saniyede maviyi geçiyorum.
Ben başladım.
Elif senin orada şeyinin ne işi var?
Ne?
Bu arada Elif kim diye sorarsınız kardeşim.
Bir şey mi?
Ha karakter karakter helikopter oldu.
Bakayım. Bu arada benim kırk dokuz milyonum var. Tek zıp
Bak karakter çarpıldı. Neyse.
Bak tek zıplayışta kırk dokuz milyon kasıyorum. Oğlum oyun dışına çıktım sonra.
Ben seksen beş bin oldum şu an.
Vallahi mı? O kadar az mı?
Ama çok zor.
Abi bir kere daha zıplayayım, görürsün sen gününü.
Ben bir kere zıplayayım sen görürsün gününü.
Onu değerlendirmiyoruz.
He.
Fazla yüksek.
Günümü görmem o zaman sen görürsün.
Artık en sevdiğim şekil ne?
Kare.
Başka başka.
Aa dur seni gördüm.
Şuna dikeceğim.
Helikopter olmuşsun lan.
<laughs>
Ben yeri göremiyorum.
Şuna dikeceğim.
Ben diğerlerini
Ne olur?
Ben kurbağa gibi havada taklalar atıyorum.
ben diğerlerini izlerken yeri göremiyorum.
Ay gerçek hayatta atamadığım taklayı burada attım.
Ha?
Bunu dikeceğim. Hangisi uygun olur? Kalp mi?
Hmm, kalp olur.
Ha. Şu.
Maviyle değil ya.
Uy karakter Isifili Gonzales.
Pembeyle.
Sen de öyle mi?
Hmm.
Ama sadece senin için yapmıştım artık.
Yok yok. Zaten kendi tişörtüne dikiyorsun.
Hayır, bu yeşili ama sevmiyorum.
Tamam tamam. Hadi videoda sohbetiniz iyi olmayacak.
Boş ver. Ee. Ateş sana bir şey diyeyim mi?
Uh.
Anneciğim,
Ateş sana bir şey diyeyim mi?
De.
neden bir şey düşündün acaba?
Dünya rekorumu kırdım şu an.
E bunu alttan nasıl alacağım?
Benim...
Senden daha iyiler vardır.
Yok oğlum benim...
Var, var. Bu serverda olmayabilir ama daha iyiler olabilir.
Kim? Yok oğlum bak.
Evet, var.
Oğlum benim stüdyo isim kaç söyleyeyim mi?
Kaç?
iki milyon e, iki milyon kırk altı.
Ben kırk yedi e, ya onun bir şey ya. İşte.
Oğlum ben kaçıncı kere maviyi geçtim? Aa kesin boş, kesin boşluğa düşeceğim.
Üf, para basıyor. Sen kaç kere zıpladıysan o kadar mavi geçtin.
Oğlum ya boşluğa düşüyorum.
Buradaki mavi tabelalar ne? Ay şarj aleti. Arkadaşlar ben videoyu kapatayım ufak ufak. Bizim eve geçelim mi Akif?
Hayır, oğlum benim bilgisayar, bilgisayarı aşağı indiremem.
Görüşürüz. Bay bay.